Selam, burası BKD 22 Çatlak Melodi 3. Bir tane 3. podcast vardı aslında ıssız ama onu Melike Şahinciğimiz ya da ekibinden birisi telif atıp kaldırttı niyeyse. Sanki şarkısını söyledik. Neyse. Şimdi Burry Soprano ya da Burry mi? Burak mıydı adı? İşte onun bir şarkısı var Prada Nifim diye.
Burak diyor.
Nifim dostum herhalde.
Dostum demekti bu arada sokak dilinde.
Şimdi giriş. Give me my Prada Nifim. Give me my Prada Nifim. Yeah yeah. Vah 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 vah. Nakarat. Oh, give me my Prada Nifim. Altınlar burada Nifim. Yanımda Brother Nifim. Ulan brother zaten Nifin olmuyor mu? Neyse. Yok bir dakika.
Orada bir karmaşa olmuş. Orada bir kelime karmaşa.
Oh yeah yeah yeah. Çekemem drama Nifim. Gacılar sırada Nifim. Oğlum nakarat için bir şey diyeceğim.
Şimdi gacılar. Ha.
Nakarat için muazzam kafiye. Burry. Bu kafiye için ne kadar düşündüğünü tahmin bile edemiyorum lan.
Mükemmel ötesinde. <laughs>
Paralar zürafa Nifim. Az o zaman zürafa kadarsa çok az. Oh yeah yeah yeah. Give me my Prada aynısı devam. Söz.
Gacılar kapıda derken burada hangi gacılardan bahsediyor?
Gacılar sırada diyor. Yani gacılar seninle bir önceki podcast'te eleştirmiştik hani hep gacılardan, karılardan, marılardan bahsediyor.
Yok şimdi baş...
Onu yapmış biraz.
Yok şimdi hani parayı da alıyor ya, altınlar var ya. Ardından gacılar geliyor falan muhabbeti.
Demek ki o zaman Burry bu işi para karşılığıyla artık altın karşılığı mı yapıyor?
Bunu demeye getiriyorum.
Eski usule döndü.
<laughs>
Old school rap bu mu?
Evet. <laughs>
Neyse, verse'e geçelim biz. Her yere bak git sen her yere bak. Geçirtirim sana panik atak. Kestiniz pozların her biri boş. Mahallede her taraf yine batak. Üstündeyim işin üstündeyim. Biçin her gece üstündeyim yine bak. Orospunun her gece üstündeyim diyor.
Yani
Ama hangi orospunun?
o altınlarla
Çünkü bir sürü orospular var.
tabii orası da öyle.
Altın da verdi mi acaba bu orospu yoksa bu orospu parasız mı yapıyor? Burry hani sonuçta şey ya, ünlü bir adam, parasız da olsa buna vereyim ben de hani Burry beni güzel bir mekana götürür, hediyeler alır. Böyle de bir yol var. Az biçler bunu seçiyor.
İşte bir sen beach olun <laughs> bir şey diyemedim şu anda. Devamına bakalım.
Hem starım hem de cebimde bak.
Ne var? Ne demek istiyor?
Ulan olsun zaten cebinde yani. Yani para bol diyor amına koyayım.
Ha,
Araçta vitesi 7'ye tak.
hız var burada.
Tamam bir dakika. 7 vitesli kaç araç var manuel gördün? Ben bilmiyorum o kadar. Demek ki ben cahilim. Otomatikte var tamam.
O zaman altın zürafadan fazla.
Şimdi otomatikte var.
Tamam.
Otomatikte zaten otomatik takmana gerek yok.
Hı hı.
Bu cehaletimle buradan özür diliyorum. Manuel vites 7'ye takıyorsan niye yeni vitesli bir manuel aldın diye sorarım. Şimdi gereksiz.
Burada evet. Bu konu tartışılır.
Yeah. Göremedik seni hiç mahallede. Köşelerdeydik biz hep. Köşelerde mahallenin ortasına çıkmamışsın ki, oradaydı adam. Adam mahallenin ortasındaydı, sen köşedeydin ha. Aga.
Köşelerde evet.
Burry yapma. Biraz mahallenin ortasına doğru gel, oradaydı o. Yeah, kafana açtım iki delik, benzedin şimdi prize. Göremediğin adamın
Kendi kafasından bahsediyor burada.
kafasına diyelim.
Ha, kafanı açtım iki delik.
Tamam da şimdi bak ne diyor orada?
Yani
Görmedik seni hiç mahallede. Kiminle görmedin?
o zaman birine burada bir atar gider koyuyor yani burada.
Kaç kişisin sen? Birine atarlanıyor. Nifi ile görmedi herhalde. Nifim. Brother'ım. Onunla görmüyor bu adamı.
Hı hı.
Mahallede görmemiş.
Tamam.
Köşelerdeymiş, görmemiş. Ha, burada mahalleye çıkmış o zaman Burry. Korkaklığını yenmiş, kenar köşeden çıkmış, artık mahalleye girmiş.
<laughs> Adım atmış yani.
Sonra çocuğu görmüş.
Tamam.
Sonra kafasına da iki delik açmış. Onu söyleyeyim. Yoksa şimdi
Ne tür bir delik bu? Silahlı olan delik mi?
ya, ama bence bak şimdi görmedik dedikten sonra bunu diyemezsin abi. Sen bu çocuğu görmediysen bu çocuğun kafasına delik açamazsın. Devam. Yeah, dizerek dize getirdik o bitchleri yine dize. Feha. Yeah, fake ass bitch.
<laughs>
Vermiyorum hiçbirinize vize. Hiçbirine vize. Niye sen yabancı devlet misin?
Yani vizitör müsün? Yani onu sorarım. Ne diyor başka?
Yeah, yaptığınız leş. Yeah, şovumuz yerinde koş. Yeah, bizimki büyük vizyon. Nasıl büyük vizyona gel? Sen az önce hep nifim nifim, şimdi de başa hep yeah eklemişsin. Devam. Yeah, sizin içiniz boş. Yeah, sizin her şeyiniz boş. Görünce sadece istersin borç ye. Yine yan çizdiniz hoş. Hey George versene borç.
Misali burada onu uyarlamaya çalışmış.
Yeah, seversin çizmeyi. Aa yeah yeah yeah. Sonra nakarat devam. Nakarat devam. Yine Nif'ine bir şeyler söylüyor. Altınlar burada Nif'im. Gacılar burada Nif'im. Çekemem drama Nif'im bilmem ne.
Aktif şey takılıyor.
Ya abicim sen ne anlattın bu şarkıda ya?
İşte benim şu an öyle bir kafam karıştı ki ben <laughs> ne anladığımı bilemedim.
Burry.
Yani burada bir anlam ifade etmeye çalışıyorum ama
Şu verse'e bir kez daha sen bak. Senin bakmanı istiyorum.
tabii ki. <clears throat> Her yere bak. Git sen her yere bak. Geçirtirim sana panik atak. Ya burada sen her yere bak. Git sen her yere bak. Geçirtirim sana panik atak.
Niye panik atak? Nasıl geçirtebiliyorsun panik atak? Sen bol bol viskiye katılan bir enerji içeceği misin sen?
Şimdi burada her yere bak diyor ya. İşte burada bir de mesela her yere bak diyor, tamam mı? Her yere bak dediğinde şöyle bir şey. Zaten bu köşelerde değil misin? Ben gider direkt köşelere bakarım hani. <laughs> <clears throat>
Ya eleman mahallende zaten. Mahallede çocuk.
Hı.
Senin gibi köşe bucak kaçmıyor ki, adam sokağın ortasında. Sen mahallede köşedesin. Sokağın köşesinden bakıyorsun.
Kestiğiniz pozların her biri boş. Mahallede her taraf yine batak. Üstündeyim işin üstündeyim. Beach'in her gece üstündeyim yine bak.
Sen geceleri biçin üstündeyken bu adamlar sokakta mahalledeydi. O bataklığı temizlemeye çalışıyordu. Sen karı sikmekle meşguldün.
Herkesin bir görevi var. <laughs> Ya kafanı açtım iki delik benzerin şimdi prize. Çiv çiv. Burada herhalde silah patlama sesi yapmış.
Tabii.
Çiv çiv. Ya dizerek dize getirdik o biçleri yine dize. Ya burada karıdan mı bahsediyor yoksa?
Dizerek dize getirmiş. Yani yan yana koymuş.
Hı hı.
Tersine bir orgi yapmışlar o zaman.
<laughs> Ya fuck ass bitch. Vermiyorum hiçbirinize vize. Ya burada kimsenin vize almaya ihtiyacı yok yani. Ya yaptığınız leş
Bir dakika, götün sahte. Ha. Sahte götlü, yani yapılmış olan götü olan, implantlı götü olan kadınlarla ben birlikte olmuyorum diyor. Doğal olacak, natürel olacak diyor bu konuda. Bak bu şimdi bu sözü sevdim.
bu konuda aynen. Bu sözü ben de sevdim. Çünkü dediğin gibi burada hatta bunun tartışmasını da yapmıştık. Doğallık kavramı bitti, estetik kavramı yaşıyor şu an. Evet. Yaptığınız leş, şovumuz yerinde koş. Ya bizimki büyük vizyon, ya sizin için içiniz boş. Sizin her şeyiniz boş. Görünce sadece istersin borç.
Kanka Burry, senin de şarkın çok boş. Hadi bay bay.